Evet arkadaşlar, bugün yolumuzla oynayacağız.
Bugün
Değil mi Furkan?
evet, değil mi?
Çok güzel bir yol aldık.
Evet.
Renkleri de çok güzel. Böyle küçük arabalarımızı koyduk.
Evet.
Ondan sonra böyle tüneli var.
Evet.
Böyle köprüsü var. Çok güzel.
Evet.
Bakın biz böyle şekil verdik. İstediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz.
Tamam.
Hadi sür bakalım Furkan, nasıl olacak? Hadi bakalım. Gidiyor. Nın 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 nın. Orası park yeri. Başka arabayla mı değiştireceksin? Değiştir bakalım başka arabayla.
Böyle.
Sarı arabayı alalım. Bakalım. O nasıl gidecek? Köprüden geçebilecek mi acaba? Hadi bakalım görelim. Nın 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 nın. Düdüt. Hangi yoldan gideceksin? O yoldan mı? Evet, köprüden geçtik.
Yukarı koş.
Şimdi yukarı çıkıyoruz. Yokuş çıkıyoruz. Hop. Köprüden de geçtik. Tünelden de geçtik. Sonra kavisli yollardan geçiyoruz. Çok zor yollardan geçiyoruz. Evet. Nın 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 nın. Ay orada sıkıştı mı?
Hı?
Ne oldu? Sıkıştı mı orada?
Dı
Köprüde mi sıkıştı? Ay geldi. Geldi geldi.
dı
Düdüt.
dı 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 dı.
Düdüt. Nın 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 nın. Evet, şimdi oraya mı park edecek? Park etsin bakalım. Sırada bir sürü araba var. Onlarla oynayacağız. Onlar çok uzaklarda Furkan. Nasıl gidecek oraya hepsi? Baksana bu buradan böyle böyle dolaşıyor, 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 dolaşıyor. Öyle gidiyor. Çok uzakta. Yolun çok uzun Furkan. Acaba hangi yol, sağdan mı gidecek, soldan mı? Aa, çıkmaz yol. Çıkmaz yola girdi Furkan. Meğersem sağdan gitmesi gerekiyormuş.
Yukarı koş.
Evet, şimdi tünelden geçiyoruz ve köprüden geçiyoruz.
Kavisli yollardan dönüyoruz. Ve tekrardan köprüye geldik. Bakalım buradan geçebilecek mi bu? Hadi bakalım görelim. Oley! Geçebildi. Evet. Buradan dönüyor. Bakalım öteki arabanın yanına varabilecek mi? Bakalım varabilecek mi yoksa yolda kaybolacak mı? Evet. Evet. Kavuştular. Birbirlerine geldiler işte. Yolu bulabildi. Aferin sana. Aferin küçük arabalar. Yolu buldunuz. Tebrik ederim. Şimdi büyük arabada sıra. Bakalım bu tünellerden geçebilecek mi bu büyük araba? Diğerleri küçüktü. Bu nasıl geçecek? Geçti mi? Aa, inanmıyorum. Hmm, çok güzel. Ay burada kalacak sanki. Furkan geçemeyecek gibi. Aa geçti. İnanmıyorum. Buradan da geçti. Aferin. Çok güzel. Gidiyor, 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 gidiyor. Ve biz de geldik. İşte buradayız. Evet. Hepsi artık aynı yerde.
Bak.